Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle muhteşem bir video çekelim dedik. Evet, hep T Y T diyoruz, A Y T diyoruz. Peki bizim L G S diye bir sınavımız yok mu?
Var.
Tabii ki var. Şimdi karşımda hemen yanımda bir L G S öğrencisi var. Evet, Arda Ertit'le birlikteyiz. Arda merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız efendim?
Teşekkürler, sağ olasın. Nasıl geçti bu süreç?
Güzel geçti. Çok çalıştım.
Evet. Ne zaman peki L G S?
yirmi Haziran'da L G S.
Çok az bir süre kaldı L G S'ye. Hazır mısın Arda?
Hazırım.
Peki hedefler neler? Yani Adana'da bir okul mu yoksa şehir dışı bir okul mu?
Ee, Adana'da bir okul.
Hangi okulları hedefliyorsun Arda?
Ç H, Ala, Adana Fen gibi.
Evet, çok güzel. En iyi üç liseyi söyledi Arda.
O dört
Çünkü hedefleri büyük. Aynı zamanda da sporla ilgileniyorsun sanırım.
Evet.
Evet. Peki bugün e, seninle hangi konuyu işleyelim?
Ee, fiilimsiler.
İstediğin bir konu vardı. Ben de biraz hazırladım. Evet, eylemsiler yani fiilimsiler konusuyla bugün karşınızdayız arkadaşlar. Evet, L G S iki bin yirmi tayfa. Hadi bakalım buraya. Hadi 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 hadi.
Toplan!
Evet, toplanın bakalım. Evet, konumuz eylemsiler. Diğer adıyla Ardacığım e, fiilimsiler.
Fiilimsiler.
Fiilimsiler. Peki şimdi farklı bir format deneyelim dedik sizlere gençler. Eylemsi nedir? Eylemsi e, nedir Arda eylemsi?
Eylemsi e, isim gibi görünüp fiil olan.
Hı hı. Güzel, çok güzel, çok çok güzel görüyorsunuz. Alayı Ç H'ı hedefleyen bir öğrenci, Adana Fen'i hedefleyen bir öğrenci işte böyle sorulara doğru cevaplar verir. Çok zorlamayacağım seni bugün Arda. Ee, daha çok anlatıma dayalı gideceğiz.
Teşekkür ederim. Teşekkür
Şöyle aslında bir cümlede fiil olan kelimelerin bazı ekler alarak cümlede isim, sıfat ve zarf görevinde kullanılmasına biz eylemsi diyoruz.
ederim. Evet.
Bu durumda eylemsilere baktığımızda ne oluyor? Eylemsiler isim fiiller, sıfat fiiller ve zarf fiiller olmak üzere üç ana kategoride değerlendiriliyor.
Fiiller, zarf fiiller oluyor.
Tabii eylemsileri eylemsi yapan görüyorsunuz arkadaşlar ad eylemler, sıfat fiiller ve zarf fiiller. Eylemsileri eylem yapan aslında almış olduğu ekler.
Ekler.
Şimdi bu eklere baktığımızda özellikle isim fiillerin bir diğer adı da nedir? Ad.
Fiiller.
Evet, ad fiiller yani ad eylemlerdir. Sıfat fiillere biz ön ad diyoruz. Zarf fiiller de yine arkadaşlar bizim karşımızda. Şimdi isim fiillerdeki o bizim hani böyle konuştuğumuz bir ek vardı Arda. Ee, o eklerin bir fişlemesi vardı. O neydi?
Mayışmak.
Mayışmak. Çok güzel. Mayışmak. Aslında o mayışmaktaki ekler ma, me arkadaşlar. E, y'yi saymıyoruz. Iş, iş, uş, üş ve mak, mek. Bunlar. Peki hemen bir örnekle devam etmek istiyorum.
Olur.
Şöyle diyelim Ardacığım. Mesela akşam Akşam yemek yemek zararlı mı? Dediğimiz zaman akşam yemek yemek zararlı mı? Şimdi iki tane yemek kelimesi var. Dikkat et.
Evet, gördüm.
Bunlardan bir tanesi kalıplaşmış, bir tanesi ise bir eylem bildiriyor.
Evet.
Bunlardan hangisi kalıplaşmış?
Ee, bence birincisi kalıplaşmış.
Güzel. Birincisi yemek. Yani bildiğimiz isim olan yemek. İkincisi ise o yemeği
Eylem.
nefret ediyoruz değil mi? Böyle yemek yerken böyle şapurdatanlardan nefret ediyoruz.
Evet, şapırtatlan. Aynen.
Evet, böyle yemek yemek aslında ne yapıyoruz? Diyoruz ki zararlı. Aldığı eke bakıyoruz. Hangi eki almış bu?
Mekmak.
Mak mek ekini almış. Evet, yemek kök, fiil kökü aldığı ekle isimleşmiş. Artık isim görevinde kullanmış.
Evet.
Bunun bir diğer örneği var. Mesela şöyle bir şey diyoruz. Kışın, kışın dondurma yemek zararlı mı dediğimizde. Şimdi dikkat et. Bu kelime dondurma.
Dondurma.
Aldığı bir ek var.
Evet. Ma.
Ne eki? Mame.
Ma.
Bir de yemek var. Yemeğin de aldığı bir ek var.
Evet. Mek.
Makme. Peki bunlardan hangisi kalıplaşmış?
Dondurma.
Dondurma. Bakın arkadaşlar. Ma, me eki bazen olumsuzluk bildirebilir. Bazen kalıplaşabilir. Tıpkı dolma, sarma örneklerinde olduğu gibi.
Sarma.
Aferin Arda. Burada da dondurma olmuş. Dondurma yemek. Bakın bir eylem bildiriyor arkadaşlar. O yüzden yemek burada bir eylem bildirdiği için isimden fiil oldu.
Muş.
Peki hocam hep bize mame örneğini veriyorsunuz. Peki hiç ış iş uş üşle ilgili bir örneğimiz yok mu?
Evet. Örnek verelim.
Hemen ona bakalım. Evet, şöyle diyelim. Yarın, yarın görüş günüymüş. Günüymüş. Bir de şunu diyelim. Bence bu görüş, görüş taraf, taraf bulmayacak. Şimdi Ardacığım bak şimdi. Yarın görüş günüymüş. Görüş. Hemen altta bir görüş daha var. Diyor ki bence bu görüş taraf bulmayacak. Şimdi bunlardan bir tanesi kalıplaşmış. Sence hangisi kalıplaşmış?
Bence ikinci cümle kalıplaşmış.
Harikasın. İkinci cümle kalıplaşmış tabii ki. Çünkü diyor ki yarın görüş günüymüş. Şimdi görüş nasıl olur? Karşılıklı değil mi? Görüşüyoruz biz şu an Arda'yla. Görüşüyoruz, bir eylem var. Görmekten görüşmek. Üç, orada isim fiil oldu. Bence bu görüş taraf bulmayacak derken aslında oradaki görüş nedir Arda, oradaki görüş?
Fikir.
Çok güzel. Aslında oradaki görüş bir fikir. Yani kalıplaşmış isim olan fikirden bahsediyor. Orada bir eylem söz konusu değil. Evet, isim fiillere baktığımızda Arda'cığım ma, ış, ma. Bunlar verdiğimiz örnekte de karşımıza çıktı. Şimdi aslında Ö S Y M'nin ve M E B'in gerek L G S'de gerek T Y T'de en çok sorduğu sıfat fiilleri bir geçiş yapalım değil mi?
Evet.
Evet, sıfat fiillere geldik. Sıfat fiillerin eklerinin bir fişlemesi vardı yine Arda, biliyorsun.
Ben evet vardı.
Hemen bize söyle onu canım.
An ası mezar dikecekmiş.
Çok güzel. An, ası, mez, ar, dik, ecekmiş. Şimdi benim burada öğrencilerimize söylemek istediğim iki tane, iki pratik var Arda.
Ben hemen bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Benim en zor kullan, zorlandığım fiilimsi sıfat fiil.
Gerçekten mi?
Evet.
Evet, bugünden sonra Arda kesinlikle ama kesinlikle sıfat fiilde zorlanmayacaksın.
Zorlanmayacağım. Evet.
Emin olabilirsin. Çünkü sana iki pratik vereceğim.
Eminim.
Ve sen bu iki pratikle alacaksın, yürüyeceksin Arda.
Evet.
Birincisi siz de dinliyorsunuz, kaydediyorsunuz. Evet, bir, bakın arkadaşlar, an, ası, mez, ar dikecekmiş derken an, en, ası, esi, maz, mez, ar, er, ır, ir, ur, ür, e, dık, dik, duk, dük, dık, dik, duk, duk, tık, tik, tuk, tuk, acak, ecek, mış, mış, muş, mış. Şimdi burada birinci pratiğimiz şu. Bakın İbobil Instagram hesabında da zaten bu pratiği vermiştim. Lütfen bu videoyu izliyorsanız İbobil sıfır bir Instagram hesabını da takip edin arkadaşlar. Şimdi birincisi şu Ardacığım. An, en eki daima sıfat fiil ekidir.
Daima.
Evet, an, en daima sıfat fiil ekidir.
Daima sıfat.
Yani ben an, en ekini eki olarak nerede görürsem göreyim orada sıfat fiil vardır diyeceğim.
Sıfat var.
Bak şimdi hemen bir örnek vermek istiyorum sana. Zaten bu sıfat fiil ekleri cümle içerisinde isimden önce geliyor ve sıfat yapıyor. Bakın an, en. Ne diyorum bakın, görünen, görünen köy.
Kılavuz istemez.
Kılavuz, kılavuz istemez. Kılavuzda ı var mı Arda?
Kılavuz var.
Güzel. Kılavuzda ı var. Kılavuz, k, ı, değil. Doğru. Her gün bir doğru yazıma yine Instagram sıfır bir İbobil sayfasından ulaşabilirsiniz. Şimdi görünen köy kılavuz istemez. Bak şimdi Arda'cığım, köy isim mi?
İsim.
Nasıl köy?
Görünen köy.
Şimdi bakıyorum, görmekten görünmek, görünmekten görünen. Burada bir an en eki var.
Evet.
Ne demiştim ben sana?
Her zaman an en eki sıfat fiildir.
Bitti abicim. Burada an en eki sıfat fiil ekidir.
İkidir.
Bu kadar. Yalnız şuna dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Bazen öğrencilerden geliyor. Hocam divan edebiyatı derken burada bir an gördüm ben. Bu an sıfat fiil mi?
Hayır.
Tabii ki değil. Çünkü divan zaten kendisi bir kök. Div diye bir kök yok ki. Böyle karıştırmayacağız arkadaşlar. Peki geldim sıfat fiille ilgili diğer önemli pratiğime. Ardacığım mesela dık dik tuk tuk tık tik tuk tuk her zaman sıfat fiil ekidir diyemem. Çünkü mesela şöyle düşünelim.
Bulunduk.
Bulunduk. Mesela biz bu derste bulunduk derken dı di du du geçmiş zaman eki, k ise kip eklerinden sonra gelen şahıs eki. Ama ama ben şunu net söyleyebilirim arkadaşlar. Ben nerede bir dıh, dih, duh, duh, tıh, tih, tuh, tüh görürsem O zaman orada sıfat fiil vardır diyorum. Bakın şimdi arkadaşlar. Diyelim ki klasik örnek vereyim. Doğmadık, doğmadık çocuğa, çocuğa don biçilmez. Değil mi? Evet. Doğmadık.
Güzel bir atasözü.
He. Nasıl çocuk?
Doğmamış.
Evet. Buradaki dık sıfat fiil eki oldu. Değil mi? Mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Geldiğini, geldiğini görmedim.
Görmedim.
Geldi.
Geldi.
Dık dik duk duk dık dik duk duk. Bak orada ne dedik? Sıfat fiil vardır dedik. Peki diğer birkaç örnek vereyim diğerlerinden. Mesela diyelim ki dönülmez, dönülmez akşamın ufkundayız. Veya bir de şöyle bir şey söyleyelim. Artık dönülmez bu yoldan. Dönülmez akşamın ufkundayım. Tararam tam. Evet, şimdiki gençlik aslında Türk sanat müziğini sevmiyor sanki.
Ben seviyorum, kendi adıma konuşayım. Seviyorum ama fazla takip etmiyorum.
Güzel. Yeni nesil pek sevmiyor. Sizi anlıyoruz. Ama o sen olsan bari. Sen olsan bari.
Sen olsan bari.
Bak hemen hemen tepki verdi.
<laughs>
Sizi anlıyoruz gençler. Şimdi dönülmez akşamın ufkundayız. Evet. Baktığımızda nasıl akşam Arda?
Dönülmez akşam.
Aldığı ek ne?
Dönülmez. Mez.
Maz mez eki. Burada sıfat fiil yaptı mı?
Yaptı.
Yaptı. Buradaki sıfat fiil eki. Peki artık dönülmez bu yoldan derken?
Değil.
Değil. Bu yoldan artık dönülmez. Burada fiil oldu. Hiçbir zaman dönülmez. Buradaki buradaki ek arkadaşlar hangi ektir?
Geçmiş zamandakidir.
Geçmiş zaman mı yoksa Ge- geçmiş zaman mı yoksa?
Gelecek. Geçmiş. Geçmiş. Geniş zaman. Ay, karıştırdım her her şeyi.
Evet, şaşırabiliyoruz normal. Geniş zamanın olumsuzu. Geniş zamanın olumsuzu. Evet. Üzülme Arda, sıkıntı yok.
Dönülür. Tamam.
Olabilir yani, böyle şaşırabiliriz arkadaşlar, normaldir.
Daha yeni yaptım. Ya video heyecanı da var.
Evet, video heyecanı da var. Evet, dönülmez akşamın ufkundayız. Vakit çok geçteki sıfat fiilken artık böyle bir yoldan dönülmez. Dönülmez yüklem. Ve biz ne diyoruz Arda? Yüklemde fiilimsi aranmaz arkadaşlar. Evet, geldik zarf fiile. Zarf fiilimizin de arkadaşlar bir fişlemesi var. Sen biliyor musun bu fişlemeyi Arda?
Bize onu öğretmediler.
Soruyorum. Öğretmediler. Evet, ben öğretim o zaman. Fişleme şu. Ken, yalı, Asiye, ince ip araklamadan önce oldukça gençti. Bak şimdi kanken.
Aleyli, asesi, A E, ınca ince, ınca inci, ıncı üncü, ıp ip up üp. Özellikle Ö S Y M ıp ip up üp seviyor. Arak erek, Ö S Y M arak erek ekine aşık. Unutmayın. E, madan meden, madan meden yine bir zarf fiil eki. Evet, dıkça dikçe yine bir zarf fiil eki. Gangen kanken yine bir zarf fiil eki. Bunlara bakacağım. Aslında pratiğimiz şu arkadaşlar. Ee, kapıdan şöyle diyeyim, kapıdan kapıdan şöyle bir bakıp gitti. Şimdi ben mantığım şu. Bakın arkadaşlar, kapıdan şöyle bir bakıp gitti. Arda gel yaklaş. Yaklaş Arda'cığım. Şöyle bir bakıp gitti. Şimdi gitti yüklem mi?
Yüklem.
Ben şuna bakacağım Arda. Yüklem dışında bir iş, oluş, hareket bildiren bir kelime var mı? Kapıdan değil.
Değil.
Şöyle bir bakmak.
Değil. Bakmak.
He, yüklem dışında bir iş, oluş, hareket bildiren bir kelime var. Bakmaktan bakıp olmuş. Şimdi ben şuna bakayım. Kenyalı Asya'yı inceyip araklamadan önce oldukça gençliği diyelim ki unuttum. Ama şuna bakabilirim. Maaşmak. Var mı ıpip? Maaşmakta yok. An ası mezar dik ecekmiş. Var mı? O zaman diyeceğim ki yüklem dışında bir iş, oluş, hareket bildiriyorsa ve aldığı ek isim fiil veya sıfat fiil derse o zaman ne diyeceğiz? Ip ip up üp zarf fiil ekidir diyeceğiz.
Zaten ben denemelerde bu yolu kullanıyorum.
Evet.
Mesela onların şeyini e, iyice kavruyorum. E, o kısalt birleştirmelerini diyeyim.
Hı hı.
Kavruyorum. Ondan sonra onlara bakıyorum. Bulamıyorum. Değilse zaten zarf fiil.
Çok güzel. Çok güzel Arda, tebrik ediyorum seni. Ne diyoruz? Mesela <clears throat> sen bu sınavı sen bu sınavı sınavı çalışarak kazanabilirsin.
Kazanabilir.
Şimdi kazanmak yüklem değil mi Arda?
Evet.
Evet, yüklem. Hemen yanına bakıyorum. Bir, bir iş, oluş, hareket bildiren bir kelime var mı?
Evet var.
Hangisi?
Çalışarak.
Çalışarak. Aldığı ek ne?
Arak.
Evet, arak, erek eki de yine bir zarf fiil ekidir. Yani fiilimsilere baktığımızda Arda'cığım biz bunlara göz atacağız. Bu eklere göz atacağız. Yüklem dışına bir iş, oluş, hareket bildiren bir kelime var mı? Buna bakacağız ve aldığı ek hangi fiilimsi eki ise ona diyeceğiz ki o fiilimsi ekidir. Ek bir bilgi daha verelim arkadaşım. Bir cümlede kaç tane fiilimsi varsa orada o kadar yan cümle vardır.
O kadar. Vardır.
Fiilimsileri buluyorum. Ondan sonra diyorum ki yan cümleler de bunlar. Evet, size arkadaşlar videomuz bugünlük bu kadar. Size L G S yolunda başarılar diliyoruz. Arda bugün benimleydin. Çok teşekkür ederim geldiğin için.
Bir şey değil.
Evet, aslında sosyal mesafeyi de koruyoruz arkadaşlar.
Ben size teşekkür ederim.
Evet, biliyoruz ama e, yine de size bugünlerde başarılar diliyorum. E, Arda da inşallah sınavı kazanacak ve istediği üniversiteye gidecek.
İnşallah.
Arda, sen adaylarına, arkadaşlarına ne demek istersin?
Her zaman çok çalış. Her zaman. Hiç durmadan daima.
Çok teşekkür ederiz Arda. Arkadaşlar görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Başarılar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.